Merhaba çocuklar. Ben Vedat Murat Güzel, tiyatro oyuncusu ve yönetmenim. Yıllarca okullarda ve televizyonlarda çocuklarla programlar yaptım, çalıştım. Bugün de sizlere küçük bir hikayem var. Hikayem çok çok uzaklarda, yüksek dağların olduğu, dağların üstünde beyaz beyaz karların biriktiği bir köyde geçiyor. Bu köyde bir dedemiz var. Beyaz sakallı, tontiş yanaklı, sevimli bir dede. Fakat herkesin olduğu gibi bu dedemizin de bir kusuru var. Biraz inatçı. Biraz dediysem biraz. Yo yo biraz. Yo, bayağı inatçı. Evet evet, çok inatçıymış. Kendiyle bile inatlaşırmış. Sabahları uyandığında şöyle bir gerilir, aynanın karşısına bakar. Şöyle baktığı resimden hoşlanmaz, inatlaşır, konuşur konuşur dururmuş. Sonra lavabonun başına geçer, musluğu açar, 20 saniye şöyle sabunla güzel güzel parmak aralarını, baş parmağını, tırnaklarını güzelce yıkar, musluğu kapatmayı unutmazmış. Sonra o güzelim köy kahvaltısında köy yumurtasıyla, zeytiniyle, peyniriyle, yağlı ballı ekmeğiyle güzelce sağlıklı bir kahvaltı yaparmış. En sonunda kahvaltısını zeytinle bitirirmiş. Çatalını bazen zeytin dolu kabın içine daldırır. Eğer zeytini yakalamadıysa sinirlenir. İki çatal birden kullanır. Zeytini yakalamak için uğraşırmış. Yakalamıyorsa dört zeytin. Çık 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 çık. Yine mi yakalayamadım? Altı çatal. Çık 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 çık. Yine olmadı. Sekiz çatal. Çık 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 çık. Ah, ne kadar zeytin varsa hepsini toplar. O çatalları da topladığı gibi o zeytinleri almak için çık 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 batırır. Yakaladığı zaman bir tanesini ağzına atar. Şöyle bir ağzına döndürür.
Çekirdeğini çıkarır, atarmış. Kahvaltısını hep böyle bitirirmiş. Derken bir gün dışarıdan bir ses duymuş. Acaba kedilerin sesi miydi bu? Yo. Her zaman ondan habersiz bir yerlere gitmeye çalışan komşularının sesi galiba. Yavaşça kapıya doğru yanaşır. Dış kapıyı açınca komşuları yine ondan habersiz bir yere gitmesin mi? Parmak uçlarında sessiz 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 yavaş yavaş bir yerlere gidiyorlar. Bunu görünce Çat Dede hemen bağırmış. Hey komşular, nereye gidiyorsunuz? Komşular yine yakalandık galiba. Çat Dede. Ne? Şey. Ne? Şey canım. Ne canım? Şey işte. <laughs> Ne işte? Şey. Ne? Pazara gidiyorduk Çat Dede. Yine yakaladın bizi. Benden habersiz pazara gidersiniz ha? Bana da şöyle pazardan beyaz bir kuzu getirin, tamam mı? Tamam tamam Çat Dede. Ay, tam ilerlemişler. Pazara doğru giderken tekrar Çat Dede'nin o gür sesini duymuşlar. Hey komşular! Yine ne var? Sakın unutmayın. Bembeyaz bir kuzu istiyorum sizden. Tamam tamam Çat Dede demişler. Onlar pazar yoluna koyulunca Çat Dede de sepetinden kremini çıkarıp çatlamış ellerini kremlemek istemiş. Elini atmış sepete, hop kremini çıkarmış. Bu elma. Nerede bu krem? Tekrar atmış atmış çık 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 hop. Ah ne kadar güzelim. Hayır güzel değilim. Hayır güzelim. Ah, bu aynanın ne işi var burada? Bu değil. Nerede benim kremim diye tekrar elini daldırmış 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 daldırmış. Hop başına takmış kasketini. Ben bunu aramıyordum ki. Nerede benim kremim? Elini atmış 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 hop. Sonunda çıkarmış. Kapağını açmış. Açamamış. Biraz sıkışmış. Kapağını açmış. Kremi almış. Yanağına sürmüş. Aa, iyi de bu krem yüzünden elini çekemiyor. Nasıl olur? Krem yapışmaz ki. Yoksa kutunun üstüne bakmış. <gasps> İnanamıyorum. Burada krem yazmıyor. Yapışkan yazıyor.
Kullanacağınız şeylerin üstünü okumazsanız, son kullanma tarihlerine bakmazsanız olacağı bu. Hemen elini oradan kurtarmak için çekmeye başlamış. Çektikçe yüzü de yamuluyormuş. Derken kurtarmış. Kurtardığına sevinirken birdenbire elinin üstündeki kıyafete yapıştığını fark etmiş. Oh demeye kalmadan elinin bu sefer diğer eliyle yapıştığını fark etmiş. Sonunda kurtulmuş. Oh, derin bir oh çekmiş ve saatin de ilerlediğini fark edip gün batımına, güneşin o güzel halini izlemek için sandalyesini koymuş, bahçesinde güneşe doğru hem güneşlenmiş hem de güneşi izlerken komşularının geldiğini fark etmiş. Arkasından komşuları seslenmiş. Çat dede, çat dede, bak istediğin kuzuyu getirdik. Bembeyaz bir kuzu. Çat dede hiç oralı olmamış. Arkası dönük bir şekilde bu benim istediğim kuzu değil demiş. Olur mu Çat dede? Sen bizden beyaz kuzu istedin. Bak biz sana bembeyaz bir kuzu getirdik. Dön de bir bak, bakmadın ki. Hayır, benim bakmama gerek yok. O simsiyah bir kuzu. Yapma Çat dede, bembeyaz bir kuzu. Dön de bir bak. Zavallı kuzucuk me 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 diye meylemeye başlamış. Ama Çat dede hiç oralı olmamış. Ben siyah diyorsam siyahtır. Ben siyah diyorsam siyahtır. Ben siyah diyorsam siyahtır. İşte o kadar. Çekip gitmiş evine. Komşuları aa ne kadar inatçı. Bembeyaz kuzuya siyah dedi. Doğru düzgün bakmadı bile. Öf öf deyip evlerine doğru gitmişler. Bahçede yalnız kalan kuzu me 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 ben beyaz bir kuzuyum me diye o bahçedeki çimlerle otlanmaya başlamış. İşte gördünüz. Çat dede çok ama çok inatçıymış. Bu köyün başka bir köşesinde onun kadar inatçı biri daha varmış. Onun adı da Patnine'ymiş. Patnine öğlen vakti olduğunda o öğlen sıcağında biraz gevşeyip küçük uykular yapmayı çok severmiş. Ve olduğu yerde tam bir sohbetin ortasında ya da bir işin ortasında uyuyakalırmış.
Ben uyumadım, ben uyumadım. Ne uyuması diye inatlaşıp dururmuş. Yine bir gün Patninemiz uykuya dalmış. Komşuları, etrafındaki komşuları onu uyandırmak için omuzunu hafifçe dokunup Patnine, Patnine demişler. O uyumaya devam etmiş. Bu sefer diğer omuzuna gelmişler. Patnine, Patnine. Patnine, Patnine. Ne oluyor? Ne oluyor? Uyuyordum Patnine, seni uyandırmaya çalıştık.
Ne uyuması? Ben uyumuyorum. Kim demiş benim uyuduğumu? Uykuda neymiş? Ben uykuyu sevmem. Hiç uyumam. Geceleri bile uyumam ben.
Yapma Patnine. Biraz önce horul horul uyuyordun.
Siz çok biliyorsunuz. Ben uyumuyordum işte. Çok susadım ben. Ay, havada çok sıcak. Ay, şimdi 5 kova su olsa içerdim.
Komşuları gülmüşler. <laughs> İlahi Patnine, kimse 5 kova su içebilir mi? <laughs> Abartıyorsun. Biz de susadık. Hava çok sıcak. Ama yani 5 kova su içilir mi?
Kimse benimle inatlaşmasın. Ben içerim diyorsam içerim. İşte o kadar.
Yapma Patnine. Kimse 5 kova su içemez. O çok. Biz sana bir bardak su getirelim yeter.
Ben söyledim mi yaparım. Kimse benimle inatlaşmasın. 5 kova su getirin. İçeceğim diyorum. İçeceğim diyorum. Çabuk getirin.
Peki Patnine, bunu sen istedin demişler. Ve gerçekten ona kova kova su getirmişler. Birinci kovayı almış Patnine. Gulup, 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 gulup. İçmiş. Aa, şaşırmışlar. İkinci kovayı almış. Gulup, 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 gulup. Aa, İkinci kovayı da içmiş. Hayretler içinde kalmış komşular. Üçüncü kovayı da almış. İnadı inat ya içecek. Gulup, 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 gulup. Oh, onu da içmiş. Dördüncü kovayı almış. Komşuları yapma Patnine yeter. Bak inatçılık kötü bir şey. Tamam söyledin ağzından çıktı ama içmek zorunda değilsin. Kendine zarar veriyorsun. Bak içme demişler. Patnine
Hayır. Kimse benimle inatlaşmasın. Ben içeceğim diyorsam içerim, işte o kadar.
Almış dördüncü kovayı da. Gulup, gulup, gulup. Gulup, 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 gulup. Onu da içmiş.
Son kovayı almış. Komşuları eyvah hayretler içinde onu izlerken guluk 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 içmiş. Gerçekten inadına 5 kova su içmiş. Komşuları hayret içinde kalmış. Ne kadar inatçı, dediğini yaptı. Patlamadı. Hayret, nasıl içti o kadar suyu diye hayretler içinde evlerin yoluna koyulmuşlar. Patnine de şöyle bir bakmış gittiler mi diye, böyle bir bakmış, iyice gittiklerinden emin olunca tuvaletim diye koştura koştura tuvalete gitmiş. Bütün gün tuvaletten çıkamamış. İşte gördünüz, Patninemiz de çok inatçıymış. Bu köyde yaşayan insanlar onların inatçılığından bıkmış. Sonunda komşular bir araya gelmişler. Çat dedenin komşuları demiş ki, bizim Çat dede çok inatçı. Bembeyaz kuzuya siyah kuzu diyor. O kadar inatçı. Herkes de her şeyle inatlaşıyor. Patnine'nin komşuları demiş ki, o bir şey mi? Asıl bizim Patnine çok inatçı. Geçen gün inadıyla 5 kova su içti. 5 kova su. Of of, ne yapacağız bunlarla? Bunlara bir ders vermeliyiz. Evet vermeliyiz de nasıl? Düşünmüşler, taşınmışlar, biraz da kaşınmışlar. Ama akıllarına bir şey gelmemiş. Biraz daha düşünmüşler, biraz daha taşınmışlar, biraz daha kaşınmışlar. İçlerinden biri buldum demiş. Bakın, köyümüzün ortasından bir dere geçiyor. Buz gibi suyu var. Kim düşerse aklı başına gelir. Bu derenin üstünde sadece bir kişinin geçebileceği bir köprümüz var. Bu köprüde onları karşılaştıralım. Biz onlarla baş edemiyoruz. Bakalım onlar birbirleriyle baş edebilecekler mi? Çok iyi fikir demiş komşular. Hemen gitmişler Çat dedeye. Çat dede, Çat dede, gel gel, köprünün öbür tarafında şenlik var. Seni çağırıyorlar diye onu ikna etmişler ve köprünün yanına kadar getirmişler. Patni'nin komşuları da gel gel Patni'ne, karşı tarafta çok güzel bir şenlik var, seni bekliyorlar diye onu da köprünün bir ucuna getirmişler.
Köprünün bir ucunda Patnine, bir ucunda Çat Dede. Komşular da etraflarında merakla ne olacak diye izlemeye başlamışlar. Çat Dede köprüden ilk önce kendisinin geçmesi gerektiğini düşünüyormuş. Ne tesadüf ki Patnine de aynı şeyi düşünüyormuş. Çat Dede köprünün bir ucunda, öbür ucunda duran Patnine'ye gözlerini kısarak kötü kötü bakmış. Aynı şekilde Patnine de köprünün diğer tarafında Çat Dede'ye gözlerini kötü kötü dikmiş, bakmış. Uzun bir süre sessizlik olmuş. Bakışmışlar, bakışmışlar. Derken Çat Dede bir adım atıp köprünün üstüne çıkıp
"Hey ihtiyar, çekil yolumdan diyorum, çekil!"
demiş. Patnine boş mu durur? O da bir adım atmış köprüye ve
"Asıl ben geçeceğim köprüden. Çabuk çekil yolumdan, çabuk!"
demiş. Çat Dede sinirle ilerlemiş, köprünün tam ortasına kadar gelmiş. Bana bak, sen benim kim olduğumu bilmiyorsun galiba. Bana Çat Dede derler, Çat Dede. Patnine de adımlayarak köprünün ortasına kadar gelmiş, Çat Dede'nin karşısına dikilmiş.
Sen de benim kim olduğumu bilmiyorsun galiba. Bana da Patnine derler, Patnine
demiş. İkisi karşı karşıya gelmişler. Çat Dede, senin patküt olman beni ilgilendirmez demiş. Patnine de,
Senin de çatküt olman beni ilgilendirmez demiş.
Ya demek öyle.
Evet öyle.
Al sana çat, al sana pat, çat pat çat pat hop derken dereye düşmüşler. Derenin buz gibi suyunda titremeye başlamışlar. Titredikçe de akılları başlarına gelmeye başlamış. Köprünün üstünde bütün komşular onlara bakıyormuş. Ve çocuklar gülerek onları izleyip bir şarkı söylemeye başlamışlar. Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. Hep inatçılık, huysuzluk bu keçilerin suçu. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. İkisi de inatçılık etmiş düşmüşler suya. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay.
Evet, Pat nine ve Çat dede o an anlamışlar yaptıklarının ne kadar büyük bir hata olduğunu. Birbirlerinden özür dilemişler ve bir daha hiç inatçılık yapmamışlar. Ve köydeki herkes de bundan bir ders çıkarmış. Hep ben bilirim, sadece ben bilirim demek yerine karşısındakini dinlemeyi, inatçılık yapmamayı, sevgiyle birlikte yaşamayı bir kez daha ne kadar değerli olduğunu anlayıp çok güzel ilişkiler kurarak birlikte mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamaya başlamışlar. Evet çocuklar, bu masalımızda da olduğu gibi inatçılık kötü bir şey. Siz siz olun, inatçılık yapmayın. Eğer yeni şeyler öğrenmek istiyorsanız başkalarının ne bildiğini dinlemeniz, onları öğrenmeniz gerekir. Bu sizi geliştirir. Evet, bugünkü hikayem bu kadar. Hepinizi bu günlerde, evde kaldığımız bu günlerde masallarla, sevgiyle kalmanızı istiyorum. Hoşça kalın. Bize bu güzel imkanı sunan Büyükşehir Belediye'mize ve özellikle her zaman çocukların yanında olan Masal Evleri, Çocuk Belediyesi projeleriyle çocuklara olan sevgisini her zaman gösteren Sayın Başkanım Tunç Soyer'e çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.